Bugün babamla trigonometri çalışıyoruz. Baba, en son ne zaman matematik gördün?
İlkokul.
Ortaokulda
Ortaokulda matematikle feni İngilizce gördük. Anlamıyorduk hiç.
yani görmediniz.
Görmedik. Yani.
Tamam, çok güzel. O zaman trigonometri senin için harika bir başlangıç.
Gerçekten öyle olduğunu ben de düşünüyorum. Onu biliyorum. Sinüs müydü?
Evet.
Sinüs, konüs. Öyle bir şey mi vardı? Ne var?
Sinüs ne demek?
Dairenin iç açıları toplamı mı?
Evet.
Ciddi misin? Dalga geçiyorsun değil mi?
Hayır.
Ziyade böyle bölme çıkarmadan başlasak onları biliyoruz, evet.
Ama onları sen yapıyorsun. Sin kare artı kos kare. Zaten duymuşsundur.
Genelde duyarız biz bunu.
Evet, genelde duyuyoruz. Ne oluyor peki bu?
Sin kare artı kos kare işte. Yani bu genelde bu bir formül.
Evet, cevabı ne oluyor? Evet.
Yani mesela üçgenin iç açıların toplamını hesaplarken kullanılan önemli bir formül. Le benzer bir formül. Bence bunu kullanın arkadaşlar.
Hayır, bak mesela çok güzel daire.
Sorular da çok güzel. Böyle boşlukları var. Soru çözecek yerleri olması.
Öğrenci dostu.
Kitap, defter.
<laughs>
Sekünüs ne?
8.
Ne? Seç.
Sekant.
Sekans.
Sekant.
Sekant.
Ha. Sin.
Sin. Bravo.
Tamam, evet.
Zaten biz de hep böyle yapıyoruz.
İşte günlük paragraf falan çözüyorsun değil mi?
Nerede? Kosek.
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 Değil mi?
Tanjant da varmış.
Tanjanta var, evet.
Tanjant. Bu arada ben bunların hiçbirini görmedim ama.
Şimdi.
Hiç bunlar hakkında hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok.
Çok güzel. Hı?
Çok güzel soru yazmışlar.
<laughs> Beğendin değil mi? Evet.
Tebrik ederim. Ya Allah razı olsun. Bu yayın evindekinin güzelmiş.
Bunlar para.
Para. Tamam.
Olmuyor. Babama daha temelden almam lazım. Çarpım tablosunda kalmış. <laughs> Yapabilir istese. Biraz daha emek lazım. Anlıyor ama çalışmıyor arkadaşlar. Çalışsa yapacağız. Babamla daha fazla soru çözüm videoları istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz.